Bir dünya, biz böyle yaşadık işte. Bazen ayrılsak bile hep yanımızda destek bize. Hep yanımızda oluyor onlar. Biz de onlarla. Hep güzel birlikte oyun oynarız işte. Hep biz ayrılsak, hep biz ayrılsak yine aynıyız. Birlikteyiz, birlikteyiz. Bazen dışarıya çıksak bakıyoruz virüs var. Dışarıları göremiyoruz. Ama yine birlikteyiz. Bakıyoruz kış gelmiş. Üşüyoruz, kazak giyiyoruz. İnsanlara yardım ediyoruz. Çünkü biz sevgiyiz.
Ben şuraya koydum, yok dur.
Hep yanımda benim dostum. Benim dostum burada. Hep yanımda, hep beni korur. Hep buradayız, buradayız. Birlikte oluruz hep beraber, birlikte oluruz hep beraber. Bu dünya bizim için, bu dünya sevgi için. Bakıyoruz küresel ısınma hep bizi kapımıza geliyor. Biz onları durduruyoruz çünkü biz sevgi seviyoruz. Hatıralarımız var. Hep birlikteyiz. Bazen düşüp kalksak bile, bazen düştük kalktık. Hep birlikteyiz. Hep yaşarız. Çünkü biz sevgiyiz. Hep birlikteyiz.